Bazen çok korkuyorum biliyor musun?
Neydi?
Kim beni bırakıp gidersin diye.
Niye söyledin şimdi öyle bir şey?
Ne bileyim hani böyle insan hisseder ya. İçinde böyle kötü bir ses olur. Bir şey olacakmış gibi. Önlemini al der, duy beni. Bu kadar kapılma. O sert duvara çarpana kadar o sesi duymazsın. Kalbinin gümbürtüsü o sesi duymana engel olur.
Seni bırakacağımı mı düşünüyorsun?
Bilmem. Yani bir gün belki başkasını seversen
Gel buraya gel. Ben yaşadığım sürece hep seni seveceğim. Düşünme böyle şeyler.
hiç gitmeyecek misin?
Hiç.